Bir adam halı sahalardaki maçlarda amatör olarak spikerlik yapıyor ve anlatımlarıysa öyle heyecanlı ki izleyenler de oynayanlar da kendilerini Şampiyonlar Ligi'nde zannediyor.
Barış uzaktan müthiş vuruyor. Top direkten sekti. İçeride dedi Gökhan Hoca. Ceza sahası içi. Hasan Efe'den müthiş alım var. Pasını bırakıyor.
Ya belki 3000-4000 maç anlatmışımdır.
Halı sahada maç spikerliği yapıyor. Sesi ve heyecanı izleyene Şampiyonlar Ligi havası yaşatıyor.
Kameraman da benim, spiker de benim, reji de benim.
Ve vuruşu kullanıldı. Kaleye doğru müthiş bir gol.
Ankara'da gıda laborantı olarak çalışan Anıl Türk, akşamları anlatımlarıyla halı sahaları coşturuyor.
Nadir içeriye doğru pasladı.
Futbolcularla zaten iç içeyiz. Bir gün abi gerçekten vuracağım yoktu dedi. Senin sayende sağını aldı, vuracak mı acaba diye duyduğumda dedi. Vurdum gol oldu dedi. Hiç gol atasım yoktu dedi. <laughs>
Aslında her şey Anıl Türk'ün bu sahadaki bir turnuvaya katılmasıyla başladı. Yaklaşık orta sahadan müthiş bir gol attı ama spiker bunu çok kötü anlatınca o da mesleğini elinden aldı.
Şu bölgelerden bir yerden vurdum 90'a girdi. Ya spiker diyor ki evet gol, yani birazcık bağır, bir heyecan kat falan. Bizim arkadaşa dedim ben bundan dedim daha güzel yaparım hani.
43 yaşındaki adam profesyonel bir spiker gibi hazırlanıyor maçlara. Önce takımların kadrolarını alıyor.
Sahada numaralarını yazıyorum. Maç başladıktan sonra gol dakikaları, kalecinin yanında gol kurtarış.
Kaleye doğru müthiş bir gol.
Adam sevinci şuraya doğru giderken ben bu tarafa doğru o adamı da takip etmek zorundayım.
Top savunmadan geri döndü. Tekrar Emre'ye sağ kanatta buluştu. Kaleye bakıyor uzaklardan bir şut, topu havada gol!
Gol! Gol! Gol oldu.
Emre atıyor.
Emre attı golü. Az önce hayali bir maç anlattı ama gerçekten çok heyecanlı anlatıyor. Beni bile burada ayağa kaldırdı. Peki bu kadar güzel maç anlatıyorsun. Maç başı ne kadar para kazanıyorsun?
Maç başı 1500 lira alıyorum şu anda.
Emre vuruyor. Müthiş bir gol.